Burada bizi destek, destekleyen taraftarımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizi tekrar evimizde gibi hissettirdiler. Ee, inanılmaz güzeldi onların karşısında oynamak. Gerçekten bu enerjiyi özlemişiz biz de takım olarak. Ee, maç için söylemem gerekirse e, maçın geneline baktığımızda aslında çok iyi bir performans sergiledik takım olarak. Ama ikinci sette birazcık konsantrasyon kaybıyla çok fazla direkt hata yaptık ve direkt hatalarımız sebebiyle aslında seti kazandılar. <laughs> Kendi performansım hakkında pek bir şey söylemeyeyim. Takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ee, bir gün ben en skorer çıkıyorum. Bir gün Ebrar, bir gün Eda abla, bir gün Zehra, hiç fark etmiyor bu isimler. Takım olarak e, sahadan galip ayrıldığımız sürece biz her zaman en, en iyisini göstermek için sahaya çıkacağız. Ee, umarım diğer maçlarda da takım olarak böyle güzel performans sergileriz.